Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Şu an ortalama on gündür çalışmayan motosikletime e, sipariş ettim. Akümüz geldi. Takmaya gidiyorum. Ee, yaklaşık bir beş yüz metrem kaldı. Ee, motora vararaktan kaydı durduracağım. E, şimdi kısaca bir teknik bilgiye değineyim. Dostlar, e, akü takımlarınızda eğer servis parası vermek istemiyorsanız, ya ben yaparım elimden gelir diyorsanız, eliniz ufak bir anahtar tutuyorsa yapacağınız tek şey, aküyü motosikletten sökerken kutup başlarını kesinlikle zorlamıyorsunuz. Kısa devre yaptırmamaya özen gösterin. Hemen ardından eksi kutbu söküyorsunuz. Eksi kutbun kablosunu aküden ayırdıktan sonra yapacağınız şey artı kutbu sökmek. Daha sonra artı kutbu kutup başından ayırmak olacaktır. Aküyü de yerinden çıkarırken kesinlikle penseyle vesaire yan keskiyle akünün kutup başlarından asılıp çıkarmayın. Sakince elinizle tutun, uç kenarlarından, üst kenarlarından, artık yanlarından, elleriniz neresine sığabiliyorsa o şekilde. Ondan sonra aküyü güzelce çıkartın. İşinize yarar, kullanırım ufak. Yani akü ölmemiş derseniz kullanırsınız. Yani çünkü e, tam randıman vermeyen aküleri evde şarj etseniz de tam olarak amperini alamayabilirsiniz. Sallıyorum dokuz amper ama siz belki beş altı amper ancak alabilirsiniz. E, iş görür mü? Ufak tefek aydınlatmalarda bir şeyler de görür. E, yani böyle bir durum söz konusu. Ben aküyü atmayacağım. E, eski orijinal aküsünü evde bu şekilde kullanacağım. E, sizler de takdir sizlerin. E, nasıl istiyorsanız öyle kullanın. Aslında ben e, Yiğit akü aldım ama bu akünün benimki dik akü. Bir de yan versiyonu var aynı şekilde on iki volt dokuz amper. E, fakat bunda şöyle bir durum söz konusu. E, C C A dediğimiz C C A var ya, akünün soğuktaki maksimum basabileceği, verebileceği amper. Bu gerçekten hayati bir konu desek yalan olmaz. Çünkü e, soğuk havalarda eğer çok sık motosiklet kullanan biriyseniz alacağınız akünün bu değeri yüksek olsun. Yani e, neden? Çünkü soğuk havalarda aküler güç kaybeder, değerleri düşer. Dolayısıyla bu ne kadar yüksekse sizin de akünüz o kadar az değer kaybedecek demektir ve soğuklarda marşa bastığınızda daha kolay marş alacaktır. Bastığınızda şak diye alma ihtimali çok yüksek. Bilginiz olsun. Ee, benim motor yuvasına maalesef yan akü e, sığmayacağı için, biliyorsunuz genellikle motosikletlerde akü yuvalarını adeta milimetrik yaparlar. Maksimum her tarafta böyle e, beş milimetre sağ sol işte üst e, açılarda ancak beş milimetre kadar bir boşluk söz konusu olabiliyor. O yüzden Nispeten güçlü akü alamıyorsunuz. Alternatifler var söz konusu ama ne kadar? Evet dostlar, motoruma az kaldı. Belki şuradan görüyorsunuzdur. Ee, çıkış kapısının hemen sağında park halindeki duran motor. Şimdi oraya geçiyorum. Ve motosikletimize aküyü takacağım. Eğer e, çalışırsa amenna. Eğer çalışmazsa büyük ihtimalle ateşleme sisteminden buji olamaz. Bujiyi değiştirdim. Buji piposu, kablosu, e, ondan sonra siz söyleyiverin, benzin pompası vesaire diye gider bu zincir. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu olabilir. İnşallah olmaz. Görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Hayırlı akşamlar.